Beyoğlu Meşrutiyet Caddesi 99 numarada eşitlikçi ve çoğulcu bir buluşma noktası yaratma hayaliyle Ekim 2024'te kapılarını açan MeshRu, sanatçı Gökhan Tüfekçi'nin Galeri Siyah-Beyaz işbirliğiyle hayata geçen Şeytanımız Bol Olsun isimli sergisine ev sahipliği yapıyor. Gökhan Tüfekçi, namı diğer Kara Gözüktü Kaptan, popüler ve arabesk kültüre ait kavramları biçimsel olarak minyatür sanatı ve sokak sanatı pratiğiyle yorumluyor. Eserlerinde içinde yaşadığımız coğrafyanın mitlerini, masallarını, geçmişin ve günümüzün halk söylencelerini kullanan sanatçı, bu hikayelerden seçtiği kişi ve olayları yeni bir kurguyla bir araya getiriyor. Minyatür sanatındaki perspektif ve istifleme biçimini kendi üslubuyla ele alan Tüfekçi, yoğun renk ve figür kullanımıyla tuvallerin dışına çıkarak sergi alanının bütününe yayılıyor. Tüfekçi, sokak jargonundan çocukluk imgelerine, gölge oyunundan slogana varan çeşitlilikte ürettiği eserlerini absürt kavramı etrafında görselleştirdiği bir ironiyle izleyiciye sunuyor.